Magazin hattı kameraları İnci Tanelerinin yıldızı Hazar Ergüçlü'yü sevgilisi Efe Çelik'le Cihangir'de görüntüledi.
Birliktelik bir yandan devam ediyor diyelim.
Evet.
Ee, çok mutlu bir şekilde.
Evet, aynen.
Çok kısa iki kelime alalım sizlerden. Sizlere de bırakalım. Biz de yolumuza gidelim o zaman.
Ne diyeyim vallahi hafta başı öyle.
Aha.
<laughs> Eve gidiyorum.
Peki o zaman çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Görüşürüz.
Kalben Taksim'de bir taksiden selamladı kameralarımızı.
Merhabalar, öpüyorum sizi.
Nereye, konsere mi?
Eve gidiyorum.
Kız çocuklarının eğitimine destek sağlamak için düzenlenen kermes, ünlü isimleri buluştururken Güzide Duran el emeği göz nuru ürünler arasında kendini alışverişe kaptırdı.
Neler aldınız bugün? Neler ilginizi çekti?
Bugün çok güzel hediyeler aldım. Ee, çok güzel e, takılar, çikolatalar, çok güzel e, zeytinyağı, müthiş bir zeytinyağı aldım.
Bir diğer taraftan Güzide Duran'ın on altı yıl evli kaldığı Adnan Aksoy ile boşanma süreci devam ediyor. Güzide Duran davanın bir an önce sonuçlanmasını temenni etti.
E, tek temennim bir an evvel bitmesi, e, çocuklarımla birlikte sağlıklı, huzurlu bir yaşam istiyorum.
Özgürlüğünüzü istiyorsunuz bir yandan, öyle diyebilir miyim?
Özgürüm zaten bir yıldır aslında sadece şu an kağıt üstünde ama e, zaten bir buçuk yıldır e, ayrı ülkelerde yaşayan iki insanız.
Yıllardır değişmeyen fiziğiyle magazin dünyasının en fit ünlüsü Özge Ulusoy, formda kalma sırrını magazin hattı kameralarına açıkladı.
Ben günde iki öğün besleniyorum. Aralıklı oruç sistemiyle besleniyorum. Haftanın dört günde mutlaka egzersiz, işte fitness, spor bir şey yapıyorum. E, tatillerde sınırsız, her şey serbest. Hafta sonları da cumartesi ya da pazar her şey serbest. Onun dışında böyle bir denge oturtturdum. Yıllardır böyle gidiyor.
Bir diğer taraftan Özge Ulusoy sunuculuğu üstlendiği bir ödül töreninde dolandırıcılık suçlamasıyla neye uğradığını şaşırmıştı.
Kadar getirdin ya. Birkaç gün önce tut. Birkaç gün önce müzikle girsen ne alakası var ya? Ne alakası var? Firmamı dün dolandırana bana güvenilir iş adamı ödülü veriyorsun. Nereye gönderiyorsun? Ve ben buraya gelirken de kaçıyor. Güvenilir iş adamını verdirdiğin iki gün önce işbirliği yaptığım firmamı dolandırana bana geliyorsun ve buraya gelirken de kaçıyorsun. Sadece ilginç.
Yaşananlarla ilgili hukuki süreci başlattığını duyuran Özge Ulusoy, dolandırıcılık iddiasıyla ilgili konuşmak istemedi.
O konuyu hiç konuşmuyoruz.
Bir olay vardı.
Konuşmaya değecek bir konu değil zaten hukuki süreçte. Ee, beni tanıyan herkes de zaten konuşulmaya gerek olmadığını biliyor. Çok teşekkürler.
Peki o zaman çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Son yıllarda kendini müziğe adayan Tuğba Özerk'in özel hayatında değişen bir gelişme var mı merak edildi.
Yok diyorum, yok yok. Sıfır. O sıfır var ya, caps oldu her yerde senin <laughs> sorduğun o sıfır. Sıfır. E, ilişkiye de bence emek vermek lazım. O yüzden işime emek vermeyi bir erkeğe emek vermek yerine tercih ediyorum.
Kilolarca altın takılan düğünüyle adından söz ettiren Aleyna Dalveren sadece dört ay sonra boşanma kararı vermişti. Şarkıcı eşiyle barıştıklarını duyurdu.
Şu an öyle bir şey yok. Yani tekrar bir şeyleri düzeltip bir araya geliyoruz inşallah. Yani birlikteyiz ama bir şeyleri çözüp sağlam bir şekilde ilerlemekten yanayız.
Selen Görgüzel standların önünde uzun uzun sohbetler ettikten sonra kamera karşısına geçti.
Hani bir araya çok gelemiyoruz. E malum bizim halk konserlerimiz olmuyor ondan sonra. O yüzden mekanlarla da çok böyle insanlar programlarını denk getiremediği için böyle okazyonlarda sevenlerimizle kavuşuyoruz. O yüzden de biraz uzun sürüyor tabii sohbet.
Selen Görgüzel'in sözleri ima dolu olunca açıklama için mikrofonlar uzatıldı.
İmalı bir yorum oldu gibi de.
Halk konserleri için tercih edilen çok daha büyük starlarımız var. Erkek gibi giyinen, ondan sonra e, böyle kendileri gerçekten halkın özellikle çok tercih ettiği, bütün repertuarlarda şarkılarıyla ortalığı inleten solist sanatçı değerli arkadaşlarımız varken bize, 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 bize pek halk konserleri düşmüyor yani.
Evet. Kadın kadın giyinmek hiç getirmiyor mu yani? Öyle mi diyorsun?
Sinan Akçıl, Edis'in transparan sahne kıyafetini eleştirince cevabını Görgüzel'den almıştı. Akçıl'a keşke dolgu yaptırıp kaş ektireceğine transparan gömlek giyseydin diyen Selen Görgüzel'den açıklama gecikmedi.
Ya ben aslında e, hani Sinan Bey'le öyle bir arkadaşlığım yok ama karşılaştığımda merhaba merhaba. Hani sevdiğim müzik e, olarak da aşırı da başarılı bulduğum bir müzik adamıdır. Ya ben onu e, kendisiyle bir kavga ortamı yaratmak için söylemedim. Benim her zaman çenem durmadığı için böyle bir açıklama yapınca, yani o açıklamayı benim babam da yapsa o cevabı verirdim ona. Yani Sinan'a özel has, ona gıcıklığım falan olduğu için değil işte.
Danslarıyla, kıyafetleriyle, açıklamalarıyla sosyal medyanın en çok eleştirdiği isimlerden biri Görgüzel. Kendisine hakaret edenlerle mahkemelik olan Görgüzel, davaları kazandığını da esprili bir dille anlattı.
Çok olumlu aldığım kadar tabii ki olumsuz aldıklarım da oluyor. Ama eleştiriye her zaman açığım. Ama hakarete varan e, yorumlar e, oluyor.
Taciz boyutu oluyor mu?
Onları zaten mahkemeye veriyoruz. Sağ olsunlar, hepsinden de Indira Gandhi'mi aldım. <laughs> Edin edin, hakaret edin bana bol bol.
İşler iyi mi yani?
Çok güzel. Valla bu ara hiç sayenizde konsere gitmek zorunda kalmıyorum. Her küfür başına yapıyorum Indira Gandhi'mi. <laughs>
Beklenen gün geldi. Organize İşler Karun Hazinesi sete çıktı. Setten ilk görüntüde Sarı Saruhan rolüne hayat veren Kıvanç Tatlıtuğ'dan geldi.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim öldüm derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim öldüm derken.
Türk Yıldızlar kana çıkarma yapmaya devam ediyor. İnci Taneleri dizisindeki başarılı performansıyla büyük bir hayran kitlesine kavuşan genç oyuncu Gözde Gürkan, fuarın kırmızı halısında röportaj verdi.
Gözleri Karadeniz'in başrol oyuncuları Özge Yağız ve Halit Özgür Sarı da önce Cannes sokaklarında gezintiye çıktı, sonra fuarda dizilerini anlattı. Özge Yağız, straplez model drapelerle süslü elbisesiyle de gecede göz doldurdu.
Gözleri Karadeniz, sevgilinin her halinin sınandığı bir hikaye ve bu ekibin her bir parçası gerçekten kalplerini ortaya koydu. Şimdi burada bu kalplerin sizinle buluşacak olması inanın bizim için en büyük mutluluk. Ayağınıza sağlık, keyifli bir gece diliyorum.
Arnavutköy'de bir mekanın açılışına katılan Baran Mengüç, en son şarkı almak için Gülben Ergen kapısını çalmış, kendisine ulaşamayınca da babası Tarık Mengüç'e şikayet etmişti.
Orada sanırım.
E ya valla Gülben ablaya ben Ara Sıcak diye bir şarkı verecektim normalde ama onu çıkardık. Ee, şimdi daha iyisini, daha iyilerini hazırlıyorum. Zaten e, E P'de çok güzel sanatçılarla, çok sevdiğim ablalarım, abilerimle işlerim olacak zaten. Ee, besteye verme durumum da var. Şu an bakalım Demet Akalın'la bir şeyler konuşuyoruz.
Öyle mi?
Ona aynen ona bir şeyler yazacağım inşallah. Bakalım güzel olacak.
Türk tiyatrosunun yaşayan efsanesi Haldun Dormen, doksan sekiz yaşında yeniden yönetmen koltuğuna oturarak kült müzikal Hisseli Harikalar Kumpanyası'nı sahneye taşıdı. Çağlar İşgören'in prodüktörlüğünde İzmir'de perde açan oyun kapalı gişe oynayarak seyirci rekoru kırdı. doksan sekiz yaşındaki tiyatro efsanesi rekorunun ardından kamera karşısına geçip mutluluğunu paylaştı.
Ne gerek var? Yaşım başım söylemeye.
Maşallah demek için söyledik hocam.
Sağ olun.
Bir asır neredeyse.
Daha bir o kadar daha çalışmak istiyorum. Allah kısmet ederse.
Son Yemek filminin çekimlerine devam eden Özcan Deniz, Kıbrıs'ta şarkılarıyla duygu dolu anlar yaşattı.
Ruhum teslim arabeske, arabeske, arabeske. Sevdam teslim arabeske, arabeske, arabeske. Dağlansın tüm yaralarım, kabuk bağlasın sabaha. Teselliler çare değil, kopsun ipler yuvasına.
Yeni filmi için uzattığı sakallarını yine filmin yeni evresi için kısalttığı görülen Özcan Deniz, ard arda seslendirdiği slow şarkılarıyla duygusal rüzgarlar estirdi.
Öyle olmuyor, böyle de olmuyor, sığmıyor bu benim meşrebime mesela. Bu değil.